Здравствуйте, уважаемые коллеги. У нас сегодня несколько вопросов.
Rusya Güvenlik Konseyi'nde açıklamalarda bulunan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den Polonya'ya sert bir uyarı geldi.
Один из них – это на развитие наших отношений с друзьями на африканском континенте. Скоро саммит в России пройдет, Россия-Африка.
Polonya'nın Ukrayna'ya askeri birlikler göndermeyi planladığına dair raporlar gördüğünü aktaran Putin, günümüz Polonya'sının batı toprakları Stalin'in Polonyalılara armağanıdır, onlara hatırlatacağız dedi.
И вопрос, связанный с такой важной областью, как использование информационных технологий, в, конечно, применительно к обеспечению безопасности страны. Но э, вначале хотел бы спросить, если у кого-то есть какие-то текущие вопросы, то пожалуйста.
Rusya'da Güvenlik Konseyi çevrimiçi toplantıda bir araya geldi. Yaptığı konuşmada Polonyalı liderlerin NATO şemsiyesi altında koalisyon kurmak ve Ukrayna'daki çatışmaya müdahale etmek istediğini ifade eden Putin'den Polonya'ya sert bir uyarı geldi.
Да, пожалуйста, Сергей Евгеньевич.
Polonya'nın batıdaki topraklarının Sovyetler Birliği'nin lideri Stalin'in hediyesi olduğunu söyleyen Putin sözlerini şöyle sürdürdü.
И эта информация появилась уже и в европейской, в частности, в во французской прессе.
Polonya, Sovyetler Birliği sayesinde, Stalin'in yaklaşımı sayesinde batıda önemli topraklar, Almanya'dan toprak aldı.
Думаю, в этой связи будет уместным напомнить также и о некоторых уроках истории двадцатого века.
Günümüz Polonya'sının batı toprakları Stalin'in Polonyalılara armağanıdır. Varşova'daki arkadaşlarımız bunu unuttular mı?
Сегодня очевидно, что западные кураторы киевского режима явно разочарованы результатами так называемого контрнаступления.
Onlara hatırlatacağız.